bin dokuz yüz ellili yıllarda uzun yıllar süren manevi bir kışın ardından buzlar yavaş yavaş çözülmeye başlamıştı. Tekrar başaklar ser çekiyor, tekrar günler bahara doğru kayıyor, bülbüller saklandıkları kuytulardan başlarını çıkartıyor, bahara dem tutuyorlardı. İşte bu sıralar İstanbul'da bir bahçıvanı görüyoruz. Anadolu'nun her tarafından Dersaadet'e akın eden ve sayıları on binleri bulan gül tohumlarını gözyaşlarıyla besleyen, koruyan, kol kanat geren bu zat, Hafız-ı Kur'an, Hamele-i Kur'an, Hadim-i Kur'an, Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'dir. Gönenli Mehmet Hoca ya da Gönenli Mehmet Efendi olarak bilinen büyük İslam alimi Mehmet Öğütçü, bin dokuz yüz birde Balıkesir'in Gönen ilçesinde dünyaya geldi. Babası Osman Efendi ve annesi Fatma Hanım dindar insanlardı. İlk eğitimini Gönen'de aldıktan sonra bin dokuz yüz yirmilerde dini tahsilini ilerletmek üzere Dersaadet'in yani İstanbul'un yolunu tuttu. Burada Serezli Ahmet Şükrü Efendi'nin rahli tedrisine diz çöktü. Talebelik yıllarına ait bir hatırası şöyledir. Vaktiyle biz talebelik yıllarımızda Fatih'ten kalkıyor, Ayasofya'ya sabah namazı kılmaya koşuyorduk. Neden? Hafız İdris Efendi Kur'an'ı çok tatlı okuyor diye. Hafız İdris Efendi ne kadar okuyordu? Bir rekatta yirmi sayfa okuyordu. Allah Allah! Bir rekatta yirmi sayfa okuyor, bal gibi okuyor. Onun için koşardık oradan, Fatih'ten Ayasofya'ya. bin dokuz yüz yirmi beşte kıraat ilminden icazet aldı. Aynı yıl girdiği İmam Hatip Lisesi'nden bin dokuz yüz yirmi yedide mezun oldu. İlk görev yeri Gönen Çarşı Camii İmam Hatipliği oldu. Hayatı boyunca süren İslam'ı anlatma görevini yerine getirirken hiçbir zaman bunu bir zorluk olarak görmemiş, ilim yolunda yerine getirilmesi gereken önemli bir vazife olarak değerlendirmiştir.
Bunun bir göstergesi olarak özellikle sabah ve yatsı namazlarında görevli olduğu camide bizzat kendisi bulunmuş, diğer namazlarda ise yerine ehil birini bırakarak halkı din konusunda aydınlatmak üzere diğer cami ve mescitlere gitmiştir. Ancak onun tüm özverili yapısına rağmen Gönenli Mehmet Efendi'nin hizmetlerinden rahatsız olan bazı kesimler aslı olmayan haberler çıkartmış, yanlış yönlendirmelerde bulunmuşlardır. Bunların sonucu olarak Gönenli Hoca Efendi zaman zaman Medrese-i Yusufiye'de yani hapishanede bulunmuştur. Hoca Efendi Gönen'de izdivaç yaptıktan sonra askerliğini tamamlamış ve ardından İstanbul'a dönmüş. İstanbul'da ise Hacı Kaftani, Dülgerlizade ve Hacı Hasan camilerinde İmam Hatiplikte bulunur. bin dokuz yüz kırk üçte tutuklanır ve Denizli hapishanesine gönderilir. Burada büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi ile tanışır. Mahkemesi beraatle neticelenir. bin dokuz yüz elli dört yılında tayin edildiği Sultanahmet Camii İmam Hatiplik görevini yedi Temmuz bin dokuz yüz seksen ikide emekli oluncaya kadar sürdürür. Bu sırada değişik cami ve medreselerde fahri olarak hocalık yapar, ders okutur. Gönenli Mehmet Efendi imamlık yaptığı camilerde gönüllü vaizlik ve Kur'an hocalığı da yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş altıda Üsküdarlı Hafız Ali Efendi'nin vefatı üzerine boşalan Reisül Kurra görevini devralır. Emekli olduktan sonra da değişik camilerde özellikle hanım cemaatlere yönelik olan vaaz-ı nasihatlerine devam eder. Kur'an'ın hükümlerini ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini uygulamayı ve aktarmayı hizmet edinen Gönenli Mehmet Efendi'nin hayatı güzel ahlak örnekleriyle doludur. Gönenli Mehmet Efendi hizmetlerinde Peygamber Efendimizin hadislerinden yola çıkarak insanları müjdeliyor, sevdiriyor, zorlaştırmıyor, kolaylaştırıyordu. İnsanları, hatta çocukların gönüllerini bile güzel ahlakıyla fethediyordu. Cemaatinde onun sevgi dolu mesajından feyz almaya çalışan her kesimden insan vardı. İç dünyası, Kur'an'ın hükümleri ve Peygamber Efendimizin sünnetiyle şekillenmişti. Hayatı boyunca Kur'an'a hürmete ve İslam'a hizmete büyük bir aşkla devam etmiştir. Hizmetlerini öğrencilerine aktardıktan sonra onların da bu hizmetleri kendilerinden sonra gelecek talebelerine vermelerini tembih ederdi.
Gönenli Mehmet Efendi, hanımların imani eğitimine de çok özen gösterir ve bu konuda her türlü mücadeleyi yapardı. Bu hizmetler, kırklı yılların en zor günlerinin yaşandığı son yıllara kadar devam etmiştir. Kur'an derslerinin önüne hiçbir şey geçirmek istemezdi. Hatta kızı vefat ettiği zaman evde cenaze işleri hazırlanırken o gün Kur'an derslerinin aksamaması için talebelerine derse gitmiş ve daha sonra gelip cenaze işleriyle ilgilenmiştir. Gönenli Mehmet Efendi, Kur'an'a hizmet yarışında günümüzün önde gelen şahsiyetlerinden biriydi. Hayatını bizlere örnek teşkil edecek şekilde Allah rızası ve Peygamberimizin sünneti çerçevesinde yaşamış, bu uğurda hiçbir fedakarlıktan kaçınmamıştır. O bir küheylan gibi koştururken yaşlandığını bile hissetmez ve bir gün tarihler iki Ocak bin dokuz yüz doksan biri gösterirken Fatih Çırçır'daki evinde ruhunu Hakk'a teslim eyler. üç Ocak bin dokuz yüz doksan bir Perşembe günü öğle namazından sonra Fatih Camii'nde cenaze namazı kılınan Gönenli Mehmet Efendi, Edirnekapı Sakız Ağacı Şehitliği'nde toprağa verilir. Cenaze namazı büyük bir cemaat-i kübra halinde eda edilir. Cenazesinde otuz bin kişiye aşkın bir cemaat hazır bulunmuştur. Emin Saraç Hoca cenazesi için şöyle diyor: İstanbul'da çok kalabalık cemaatler gördüm. Fakat böyle bir kalabalık hiçbir zaman görmedim.